Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde rezerv alanlarla ilgili bir yasa kabul edildi. Birçok muhalefet milletvekili ne yazık ki bu yasanın oylamasına dahi katılmadı. Bu yasa çok şeyi kökten değiştiriyor ve Türk halkının zenginliklerini istendiği takdirde bir grup yandaşın, müteahhitin yağmasına açık hale getiriyor. Size söz veriyoruz. Zafer Partisi olarak on üç milyon sığınmacı ve kaçak konusunu nasıl Türkiye'nin gündemine getirdik ve inatla tuttuysak, bu rezerv alanlar yasası değişene kadar gerekirse her gün Türk halkının elinden malını, mülkünü alıp Türk halkını mülksüzleştirmeyi hedefleyen bu yasaya da aynı kararlılıkla karşı çıkacağız. Şimdi kısaca size bu yasayla ilgili görüşlerimi açıklamak istiyorum. Ama bilin ki bu sadece bir giriş niteliği taşıyor. Önümüzdeki günlerde bu yasanın nasıl Türk halkını mülksüzleştirmeyle ilgili bir komplo olduğunu, yasanın maddelerini gündeme getirerek tek tek ben ve arkadaşlarım size anlatacağız. Kentsel dönüşüm yasası aslında bir mülksüzleştirme planı mı? Evet, bu soruyu sormamız lazım ve cevaplayacağız. Afet riski bulunan bölgelerde kentsel dönüşümün hızlandırılması adı altında hazırlanan bu yasanın yirmi bir maddesinin de alt metinlerinde başka niyetlerin gizli olduğunu görüyoruz. Kentsel dönüşümde vatandaşı mağdur etmeden yeni bir yaşam alanı kurmak ve dönüşüm sürecince vatandaşların barınmasını sağlamak yerine A K P yirmi bir maddede polisin müdahalesine izin vermiş, eve çilingirle girme hakkı tanımış, masrafların mal sahiplerinden alınmasını hedeflemiş, rezerv alanı keyfi bir rant gözüyle seçme hakkı vermiş ama tırnak ucu kadar vatandaşını düşünmemiş. Her şey bununla da bitmiyor. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanunda yer alan rezerv yapı alanı tanımı da değiştirilmiş. Yasayla birlikte yerleşim yerlerinde yer alan parsellerinde rezerv alanı olarak belirlenebilmesinin önü açılmış. Bu ne anlama geliyor? Bunun pratikteki anlamı şu. Zamanında ev sahibi olabilmiş insanların artık kent içinde yaşama şansı olmayacak. Ciddi bir mülksüzleştirme hamlesi yapılacak. Bütün kıymetli alanların ve kent içinde potansiyel olarak yüksek değere sahip olan alanlar artık rezerv alan olarak ilan edilebilecek. Bu yasayı emin olun hukukçular yazmamış.
Bu yasayı yandaş müteahhitler yazmış. Türk halkını mülksüzleştirmek için. İnsanlar başka yerlere gönderilecek ve yeniden borçlandırılacak. Borcunu ödeyemeyenlerin mülkleri de hazineye geçecek. Kentsel dönüşüm kılıfına bürünmüş rantsal dönüşüm ile sizin çıkarıldığınız bölgeye lüks binalar yapılacak. Belki bu kez yandaşlara dahi peşkeş çekilmeden doğrudan Körfez'deki Arap ülkelerinin vatandaşlarına göz kırpılacak. Tam anlamıyla Türk'ün mülksüzleştirme süreci başlayacak. Bu dağınık sistem iktidarın vatandaşı umursamadığını ve sadece kendi çıkarlarını düşündüğünü çok net ortaya koyuyor. Devlet kendi yetersizliklerini vatandaşın cebinden alarak aslında kentsel dönüşüm adı altında bir soygun düzeni kurmuş adeta. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın lisanslandırdığı kamu kurumları ve üniversiteler, sermayesinin yüzde kırkını kamuya ait olan şirketlerle birlikte riskli yapı tespitini yapıyorlar. Ancak tespit edilen riskin faturası sadece mülk sahiplerine kesiliyor. Yani devlet görevi sadece lisans vermekmiş gibi davranıp mülk sahiplerini kendi riskleriyle baş başa bırakıyor. Vatandaşlar ise risk denetimi adı altında attıkları ilk adımda elli yüz bin T L masrafla karşılaşıyorlar. Devletin kendi denetim sürecinden doğan maliyeti vatandaşın sırtına yüklediğini görüyoruz. Adeta devlet kendi evini güvenlik yapmak istiyorsan cebinden öde diyor. E siz ne iş yapıyorsunuz? A K P halkın çıkarlarını hiçe sayarak kendi çürük politikalarını dayatıyor ve vatandaşı da kendi kaderine mülksüzleştirerek terk ediyor. Bütün bunların sonunda ne mi oluyor? on ay önce yaşadığımız ihmal vahşeti kader oluyor. Sevgili vatandaşlarım, Zafer Partisi'ne güvenin. Bu Türk halkını mülksüzleştirme yasasıyla her gün mücadele edeceğiz. Size söz veriyoruz.